Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Valencia Kulübü Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır'a bir teklifte bulunmuş. Kiralık olarak almak istemişler ama bugün Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'yla bir konuşma yaptım. Kiralık vermeyeceğiz. Onlara da bu cevabımızı ilettik. Ancak bütün haklarıyla almak isterlerse bu görüşmeyi yaparız. 15 milyon eurodan aşağıda olmaz. Yukarısında bir rakam verirlerse somut tekliflerle ilgileniriz dedi. Son derece net. Lille bir ilgi göstermişti ama somut bir teklif vermemiş. Yani resmi teklifini sunmamış ki Sayın Başkan'a bunu da sordum. Valencia dışında takımlardan resmi teklif geldi mi dedim. Hayır dedi. Uğurcan Çakır bence bu paraları daha fazlasını edebilecek bir oyuncu. Hele Euro 2020'de milli takım başarılı olsaydı, daha üst turlara gidebilseydi milli takım çok daha büyük teklifler gelebilirdi. Uğurcan Çakır için Premier Lig'den gelebilirdi. Ama buna rağmen 3 maçtaki ağır mağlubiyetlere rağmen grup aşamasının en çok gol kurtarışı yapan kalecilerinden bir tanesi olmayı başardı Uğurcan Çakır. Ben bu dönem içerisinde bir teklif daha gelebileceği kanaatindeyim. Valencia ısrarcı olur mu? Valencia'nın durumu çok zor. Yani ödemelerde, maaş ödemelerinde, transfer bütçesinde çok ciddi problemler yaşıyorlar. O yüzden o taraftan çok umutlu değilim ama Uğurcan Çakır bence Premier Lig'de oynamayı hak eden bir kaleci. La Liga'da da oynayabilir başarıyla. Ki Sevilla'nın kalecisi Bono'dan çok daha iyi bir kaleci bence ve çok daha iyi, başarılı olur. Valencia'ya gittiğinde de Valencia'yı taşıyabilecek oyunculardan bir tanesi haline gelir. Bu işin takipçisi olacağım. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek. Batshuayi'yi kiralık olarak kadrosuna kattığını Beşiktaş açıkladı. 150 bin euro Chelsea'ye kiralama bedeli. Oyuncuya da 3 milyon 164 bin euro yıllık maaş. Kiralık bir oyuncu için bence çok yüksek bir maaş. Yani çünkü Beşiktaş'ın limitleri 2,5 milyon euroydu ki imza parası istediği için bu maaş limitini 3 milyon euroya kadar çıkardı. Kimin için? Diego Costa için. Şimdi Batshuayi için ki Batshuayi çok daha genç, gelecek vadeden bir oyuncu. Her ne kadar çok sayıda takıma kiralık olarak gidip gelse ve çok ciddi bir sirkülasyon içerisinde olsa bile bence faydalı olabilecek bir oyuncu ama maaşı çok yüksek. Beşiktaş nasıl bir ayarlama yaptı bunu da göreceğiz. O açıdan ben bu maaş konusunda Beşiktaş'ın birazcık problem yaşayabileceği kanaatindeyim ama performansına bakarak bir değerlendirme yapmak çok daha doğru olur. Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'a kazandırabileceği gol, bir maçtaki performansıyla atacağı gollerle getirebileceği bir galibiyet elbette ki bu maliyeti bir anda karşılar. Bunun da hesabını iyi yapmak gerekiyor. Bu açıdan da bakmak lazım duruma. Peki Fenerbahçe'de son durum ne? Moussa Dembélé Fenerbahçe'nin transfer opsiyonu mu? Bugün menajerleriyle görüştüm. Fenerbahçe'den hiç kimseyle görüşmediklerini, Fenerbahçe ile ya da bir başka Türk kulübüyle bir kere bile görüşmediklerini, üstelik oyuncunun Lyon'da, Olimpik Lyon'da ikinci kaptan olduğunu, teknik direktörün onun takımda kalmasını istediğini, dolayısıyla böyle bir hareketin, yani Türkiye'ye yönelik bir transferin olmayacağını söylediler ama bir takım aracılar girerek devreye Fenerbahçe'ye biz bu oyuncuyu getirebiliriz demişler anladığım kadarıyla. Bu konuya da tepkili menajerleri Fofana, şirketin ismi.
Bunu öğrendim. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde daha önce Beşiktaş'ın da transfer gündeminde yer alan bir forvet, Venezuelalı Salamon Rondon var. Rondon her halükarda Fenerbahçe'ye transferi mümkün olarak gözüken bir futbolcu ama onun da maaş beklentisi vesaire kulübüyle ilişkileri yaşadığı ihtilaf dolayısıyla kolay çözülebilecek bir problem olarak gözükmüyor. Ancak Cédric Bakambu önemli bir alternatif. Fakat Cédric Bakambu bir merkez santrfor değil de daha çok topla ilerleyen, boş alanları kat eden, gerektiğinde kanada yönelik oynayan bir hücum oyuncusu. Ener Valencia bu anlamda Fenerbahçe'nin elinde var. Samatta bir forvet, belki merkez santrfor olarak kullanılıyor ama verimli değil ve performansından memnun değil Fenerbahçe. Serdar Dursun'un köprücük kemiği kırıldı. Bu durumda Cédric Bakambu profilinin dışında merkez santrfor olarak oynatabileceği, merkeze koyabileceği bir oyuncu tipine ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. O yüzden o andan bahsediliyor. Güney Koreli forvet Leipzig'te. Bakalım, pahalı ama kiralık olarak transferine ikna edilebilir mi? Bunu göreceğiz. Peki Galatasaray'da Marcao ile ilgili durumu biliyorsunuz. Az önce kulüp bir açıklama yaptı ve dedi ki Marcao bundan böyle antrenmanlarına takımdan ayrı devam edecek ve mali ceza ile ilgili olarak bir karar vereceğiz ve bunu kendisine deklare edeceğiz dedi. Yarınki maç Randers maçı bekleniyor. Randers maçından sonra muhtemeldir ki bir karar çıkacak. Alparslan Randers maçında stoperde Luyindama'ya eşlik edecek. Ben Alparslan'ın her zaman bu tip maçlarda ve ligde başarılı olacağı kanaatindeyim. Aynı şey Aytaç için de geçerli. Marcao konusunda ise fikrim aynı. Marcao bu aşamadan sonra, yaptığı bu hareketten sonra ne kadar özür dilese de bazen onulmaz yaralar açılıyor. Kapanacak, kolay kolay unutulabilecek bir olay değil bu ve bu yara kolay kolay kapanmaz. Çünkü maç içerisinde gerçekleşti ve bütün dünyanın anında haberi oldu maalesef bu olaydan. Ve bu koşullarda ne kadar barışmış gibi gözükseler de iki futbolcu arasındaki kırgınlık devam edecektir. Marcao satılabilir mi? Rusya pazarına satılabilir. Marcao satılırsa Galatasaray zorda kalır mı? Hayır, hiç kalmaz. Hemen anında stoper bulabilir ki Galatasaray'ın bu konuda çalışmaları olduğunu biliyorum. Başta Işıtan Gün olmak üzere Galatasaray'da yeni yönetimde yer alan futboldan sorumlu yöneticiler çok geniş bir havuz içerisinde çalışmalarını sürdürüyorlar. Ayrıca Galatasaray'ın izleme ekibi de tıpkı Marcao'yu nasıl Chavez takımıydı galiba, Portekiz'de Chavez takımında takip edip bulmuşlarsa buna benzer halihazırda Fatih Terim'in önüne sundukları stoperlerin olduğunu biliyorum. Şu anda bir isim veremem çünkü öğrenemedim ama öğrendiğim anda paylaşırım. Fakat şu anda size verebileceğim bilgi, Galatasaray Marcao'nun olası satışı ile ilgili her türlü önlemini almış durumda ve Marcao gittikten sonra kazanılabilecek paraya göre hangi stoper transfer edilebilir bunun çalışmasını yapıyor, analiz yapıyor Galatasaraylı yetkililer. Bunu size söyleyeyim. Bence de Marcao'nun bir şekilde 4,5 milyon euroya vardı galiba onun maliyeti ya da 4 milyon euronun biraz üzerinde. Bunun üzerinde bir parayı bulursa bir an önce satış işlemini yapması lazım. Dünkü videomda söyledim. Sadece 1 milyon euroluk bir harcama limiti kaldı Galatasaray'ın, bir an önce oyuncu satarak ihtiyaç duyduğu transferleri gerçekleştirmesi lazım. Bu elzem bir konu.
Bazı oyuncularla yollar ayrıldı, bazılarıyla geçici olarak ayrıldı. Onlardan bir tanesi Yunus Akgün, bir diğeri de Atalay Babacan. İkisi de altyapıdan yetişti ve Oğulcan Çağlayan konusunda Çaykur Rizespor'la sulh olmak adına kiralık olarak Çaykur Rizespor'a verildiler. Ve Ali Yavuz Kol da geçen sezon Denizli'de kiralık olarak oynamıştı. Sezon başında bazı hazırlık maçlarında Dinamo Bükreş'te yapılan maçta galiba 11'de oynatıldı. Fatih Hoca onu denedi ama yeterli bulmadığı için bütün haklarıyla Çaykur Rizespor'a verilmesini uygun buldu. Bu futbolcu Ali Yavuz Kol'un bütün hakları Yunus Akgün'ün ve Atalay Babacan'ın kiralık olarak transferi artı 500 bin euro karşılığında sulh olunuyor Çaykur Rizespor'la. Şu anda yazışmalar tamamlanıyor. Selim Selimoğlu bugün Radyo Spor'da konuğumdu. Çaykur Rizespor'un yönetim kurulu üyesi ve basın sözcüsü. Anlaşma doğru dedi. Bu isimleri de, futbolcu isimlerini de kiralık olarak gidecekleri de, Ali Yavuz Kol'un bütün haklarıyla gidecek olmasını da, yani Çaykur Rizespor'a verilecek olmasını ve 500 bin euroluk parayı da teyit etti bu açıklamasıyla. Bence de başka türlüsü mümkün değildi. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu çok dayattı ve ancak kulüpler uzlaşırsa, sulh olurlarsa bu ihtilaf ortadan kalkar noktasına getirdi her iki kulübü de. Özellikle de Galatasaray'ı baskılayarak başka da çare kalmamıştı. Oğulcan'ın da oynaması gerekiyor. Ben Oğulcan'ın başarılı bir futbolcu olduğunu, gerek forvet olarak oynayabileceğini, gerekse kanatta bir hücum oyuncusu olarak Galatasaray'a fayda sağlayabileceğini düşünüyorum. Nitekim Fatih Terim onun sezon başı çalışmalarından çok memnun. PSV maçında doğrudan oynatmayı planlıyordu ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun tutumu nedeniyle lisansını vermediği için, çıkartmadığı için oynatamadı. Ki Türk futbolu için büyük bir darbeydi bence. Bundan sonraki maçlarda Oğulcan Çağlayan'ın ismini çok sık duyabiliriz. Üstelik Galatasaray'ın yerli bir futbolcu, 3 tane yerli futbolcu oynatma zaruretinden dolayı Oğulcan Çağlayan gibi her zaman 11'e yakın bir futbolcunun varlığı büyük bir önem arz ediyor. Bu mesele böylece kapanmış gözüküyor. Peki Galatasaray bir kanat oyuncusu, yani oyun kurabilen bir kanat oyuncusu alabilir mi? Bir isimden bahsediyor ki Galatasaray'a önerilmiş. Midtjylland forması giyiyor. Anders Dreyer düzelterek söylüyorum. Bu futbolcu genç bir futbolcu, gelişimi açık ama baktığımızda 2016 yılından bu yana Hollanda, Heerenveen, işte İngiltere, Brighton pek çok kulüpte çok kısa zaman aralıklarında kiralık olarak gitmiş gelmiş. Yani bir istikrardan bahsedemeyiz ve çok ciddi ve baş döndüren bir sirkülasyon söz konusu. O yüzden mesafeli yaklaşıyorum ama bir şekilde Galatasaray'a önerilen, Galatasaray'ın bu futbolcunun yetenekleri, yapabilecekleri konusunda analiz yaptığını biliyorum ve bu futbolcu Galatasaray'ın şartlarını öğrendiği, üzerinde düşündüğü ama bir transfer teklifi götürmediği bir futbolcu. Benim edindiğim bilgi bu yönde. Bakalım önümüzdeki dönemde somut bir gelişme olur mu? Ama bana soracak olursanız ben Galatasaray'ın yetenekleri ve potansiyeli bakımından çok daha üst düzey bir profile sahip olan oyuncularla ilgilenmesi ve Galatasaray'ın burada özellikle de Fatih Terim'in sağ tarafta oyun kurmayı da beceren bir oyuncu anlayışı çerçevesinde, arayışı çerçevesinde ihtiyacı giderecek daha nitelikli oyuncular peşinde olması gerektiği kanaatindeyim. Bu arada Niğde Anadolu Futbol Kulübü Galatasaray'ın pilot takımı olduğumu henüz resmi bir açıklama gelmedi. Galatasaray'ın resmi açıklama yapması gerekiyor ama bu konuda dünkü programda, Radyo Spor'daki programda Yüksel Yeşilova Romanya'da yaşıyor biliyorsunuz. Teknik direktörlük yapıyor. Mersin İdman Yurdu gibi takımlarda da çalışmıştı Türkiye'de.
Bir açıklama yaptı. Biz Niğde Futbol Kulübü'nü, Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nü almak için Altınordu'nun ve bu kulübün sahibi Mehmet Seyit Özkan'la bir görüşme yaptık. İlk görüşmemiz olumlu geçti. Daha iyi fiyat veren bir ekip çıkmazsa, kulüp çıkmazsa anlaşırız dedi. Son görüşmemizde de artık anlaşamayacağız çünkü biz Galatasaray'la anlaştık dedi diyor Yüksel Yeşilova. Mehmet Seyit Özkan'ın böyle bir cevap verdiğini söylüyor. İşte buna istinaden Niğde Anadolu Futbol Kulübü de Galatasaray'ın pilot takımı olarak önümüzdeki dönemde öyle tahmin ediyorum ki açıklanacak. Bakalım, daha önce önemli bir kaleciyi Trabzonspor'a verdiler. Yetenekli oyuncular yetişiyor. Galatasaray'da genç yaş gruplarında oynayamayan oyuncuların profesyonel ligde zor olan bir yarışma grubunda oynayıp yetişmesi önemli ama doğru bir tercih midir? Zaman içerisinde ortaya çıkabilecek üretime ve buradan alınacak verime bakarak bunun doğru ya da yanlış olduğu tespitini yapabiliriz. Gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Ben deplasmanda oynanacak maçta Danimarka'dan Galatasaray'ın iyi bir sonuçta ayrılacağını düşünüyorum ve bu turu geçerek, playoff'u geçerek Avrupa Ligi'nde yer alacağını düşünüyorum Randers karşısında. Yarınki maçta Alparslan oynayacaktır. Bunun dışında da 11'de çok fazla değişiklik olacağı kanaatinde değilim. Galatasaray Radamel Falcao ile ilgili bir çalışma yapıyor. En azından sözleşmesini feshetmek ve sulh olarak çok yüksek bir ücret değil ama makul ödenebilecek düzeyde bir ücret vererek sözleşmesini feshetme çabasında. Ama bu arada Radamel Falcao yarınki maçta da tıpkı son lig maçında Giresunspor maçında olduğu gibi sonradan oyuna girebilir. Ben karakterli bir insan olduğunu, bir önemli oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu hiçbir zaman değişmez. O gideceğini bile bile 90 dakikanın sonunda Galatasaray'dan ayrılacağını bilse bile çıkar. Verilen süre ölçüsünde maksimumu vermeye çalışır. Böyle bir oyuncu olduğu kanaatindeyim. Keşke işler iyi gitseydi de Radamel Falcao Galatasaray'da çok başarılı olsaydı. Galatasaray'da onunla birlikte kupalar kazanıp başarılı olsaydı ama olmadı. Hayat böyle, yani simetrik değil, asimetrilerle dolu, inişler çıkışlar çok fazla oluyor. Maalesef Galatasaray'daki döneminde hep sakatlıklarla boğuştu Radamel Falcao Garcia. Feghouli, Diagne, daha önce ne söylemişsem aynı şeye geçerli. Oynuyor ve başarılı oluyor olmalarına rağmen gitme ihtimalleri olan futbolcular. Halil Dervişoğlu ve Gedson Fernandes'le ilgili olarak bu transferlerde yeni bir gelişmenin olması adına Galatasaray'ın bir an önce oyuncu satması ve limitlerini geliştirmesi lazım ki bu oyuncularla da ilgili pazarlık devam ediyor. Yani vadelere yayarak ödeme planı var Galatasaray'ın. Bu çerçevede Galatasaray'ın sonuna kadar mücadele edeceği kanaatindeyim. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.